Aslı'nın yemekteki halini gördün.
Yani o da haklı değil mi?
Ya bilmiyorum ki. Ben olsam söylerdim.
Önceden tanıştığınızı mı?
Ya evet ya, neyi saklıyor anlamıyorum. Ya biz çok samimiydik Hatice. Çok yakın arkadaştık onunla.
Bilmiyorum. Bir bildiği var demek ki Mehmet'e söylemiyor.
Yani eğer o istemiyorsa biz de kimseye söylemeyelim bence.
Değil mi? Ortalığı karıştırmanın anlamı yok.
Evet evet, bence de. Hem bizim aşkımız bize yeter. Gerisi boş.
Değil mi sevgilim? Şimdi kopsun bakalım fırtına. Sen ortalıktan yok ol bence. Mehmet ilk sana gelir. Hiç bulaşmasın şimdi.
Doğru. Haberdar et beni.
Abla çıktın mı?
Evet yoldayım. Sen adresi halledebildin mi?
Evet bir arkadaşımdan aldım.
Tamam ben de gelmek üzereyim.
Tamam. Kimse bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak Aslı. Önce bir gidelim, bir ailesiyle konuşalım, bir öğrenelim. Olur mu? Geliyorum ben zaten.
Tamam.
Heh. Abi.
Ne oldu güzelim?
Benim sana bir şey söylemem lazım.
Ne oldu?
Ben bir şey duydum. Yani denk geldim. Sana da söylesem mi söylemesem mi? İşte bilemedim.
Kızım söylesene.
Barış var ya hani Hatice'nin sözlüsü.
Evet.
Onlar Aslı'yla eskiden tanışıyorlarmış.
Ne diyorsun? Anlamadım.
Yani işte yakın arkadaşlarmış, bayağı samimilermiş eskiden.
Mina, emin misin? Nereden duydun?
Barış'la Hatice konuşurken duydum. Hatice de öyle şaşırmış gibi değildi, ilk defa duyuyor gibi değildi yani. İşte eskiden samimilermiş bayağı.
Aslı!
Abi. Abi. Abi nereye?
Mehmet.
Niye sakladın benden bunu?
Neyi saklamışım?
Barış'la daha önceden tanıştığını neden bana söylemedin?
Kim söyledi sana bunu?
Aslı bunun ne önemi var? Buna mı takıyorsun gerçekten?
Hatice söyledi değil mi?
Hala Hatice diyorsun.
Ben sana inanmıyorum. Sen gerçekten buna mı takıyorsun şu an? Çok merak ediyorsan söyleyeyim Aslı. Hatice söylemedi. Mina duymuş. Oldu mu? Çözüldü mü sorun? Barış da Hatice daha tanışalı bir ay olmadı. Adam gitmiş sözlüsünü anlatmış. Saklamamış. Zaten niye saklasın? Değil mi? Manasız çünkü.
Ya sakladım çünkü korktum. Korktum Mehmet, yani o çocuk takıntılı birisi, sapık. Normal değil. Ya öğrenince senin ona bir şey yapmandan, onun sana gelip bir şey yapmasından korktum. O yüzden söylemedim.
Öldüreceğim onu. Melih!
Buyurun efendim.
Barış nerede?
Efendim Barış bir yarım saat kadar önce çıktı. İsterseniz bir şey varsa ben yardımcı olabilirim.
Dosyasını getir bana.
Hemen efendim.
Hatırlıyor musun? Kızlar bize gelmişti hani. Sim aptalı da orada bir şey saçmalamıştı. İşte Aslı'ya takık biri vardı falan.
Tamam, nereye varmaya çalışıyorsun?
Ben o çocuğu gördüm.
Ne demek gördüm? Nerede gördün? Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok, rahatsızlık değil de...
Bundan sonra her tarafa benimle geliyorsun Aslı. Ben yoksam Barış'la gideceksin.
Buyurun efendim.
Aslı.
Aslı. Böyle mi alıyorsun intikamını Mina?
Ya hayır da ben bu kadar büyüyeceğini tahmin etmedim.
Büyüdü ama. Büyüdü, gördün mü? Ya bir rahat bırakın bizi artık, bir rahat bırakın.
Aslı kuzum, iyi misin?
Abla Mehmet Barış'ı öğrendi.
Ne yaptı peki?
Yani ne yapsın, delirdi. Abla bak, duyarsa, öğrenirse, daha detaylı her şeyi bilirse öldürür onu.
Tamam, sakin ol, halledeceğiz bir şekilde.
Tamam bak Mehmet bu işi çözmeden biz seninle bir çözüm bulalım, bir şey yapalım ne olur.
Çözeceğiz, tamam. Hadi gidelim bir an önce.
Merhaba.
Buyurun.
Ben Barış'a bakmıştım.
Barış mı? Barış kim?
Barış Yorkan.
Burada öyle biri yok.
Emin misiniz?
Eminim. Kaç yıldır burada oturuyorum.
Tamam, teşekkürler.
İyi günler.
Mehmet'im.
Mahmut, senden bir şey rica edeceğim.
Emrin olur Mehmet'im, söyle.
Barış Yorkan. Bu adama dair ne varsa bul. Ne yer, ne içer, ailesi kim, her şeyi. Yalnız bu aramızda kalsın, olur mu?
Tamamdır Mehmet'im, o iş bende. Haber edeceğim.
Sağ ol.
Burası mı?
Yani söylediklerine göre öyle görünüyor.
Hadi çözelim şu işi.
Ya buradaysa?
Ya buradaysa ne olacak? Hiçbir şey yapamaz ailesinin yanında hem de. Hadi.
Aslı?
Yardımınıza ihtiyacımız var.
Anlamadım. Ne konuda?
Barış yine benim peşimde. Bizim evde güvenlik olarak işe başladı. Aileden biriyle sözlendi. Ama hala benimle uğraşıyor. Yani biliyorum bu söylediklerim çok saçma ama hepsi gerçek.
Böyle bir şey mümkün değil.
Derya Hanım.
Hanımefendi, bakın anlıyorum oğlunuzu korumaya çalışıyorsunuz ama söz konusu benim kardeşimin ruh sağlığı, hayatı, huzuru. Lütfen yardımcı olun.
Lütfen.
Derya Hanım. Derya Hanım yardım eder misiniz lütfen?
Aslı tamam boş ver, biz yapacağımızı yaptık, gidelim.